Herkese merhaba. Eyüp Sultan'da başlayan ve yedi bin yedi yüz altmış altı kilometre öteden adalet arayışındaki ilk duruşma az önce tamamlanmış oldu. Duruşma iki aşamalıydı. İlk aşamada sabah on birde Eylem Tok hakim karşısına çıktı. Saat on üç otuzda da kazayı gerçekleştirerek Oğuz Murat Acı'nın ölümüne sebep olan ve sonrasında da firar eden annesiyle birlikte Timur Cihantimur'un duruşması vardı. on üç otuzdaki duruşma da kısa sürdü ve az önce tamamlandı. İki duruşma da ertelendi. Bu ertelenen duruşmalara baktığımız zaman Eylem Tok'un duruşması önümüzdeki hafta ayın yirmi yedisinde, yani Perşembe günü sabah dokuza ertelendi. Ancak yine baktığımız zaman Tim-, Timur Cihantimur'un duruşması ise bu Perşembe günü saat on beş otuza ertelendi yerel saatte. Şimdi ben size bugün burada neler yaşandığını anlatacağım. Bu arkamda görmüş olduğunuz bina bu bölgedeki Boston eyaletindeki mahkemelerden birisi. Fakat bu mahkeme genellikle yani genellikle federal mahkeme olarak bilinen içerideki duruşmaların görüldüğü bir mahkeme salonu. United States Court House olarak da geçiyor. Şimdi buradaki duruşma çok önemliydi ve bu duruşmaya da Eylem Tok cezaevinden getirildi ve cezaevinden özel bir araçla getirerek arka taraftaki direkt böyle e, tutukluların sokulmuş olduğu ve hiç kimseyle temas etmediği bölümden içeri sokuldu. Ve ilk duruşma dediğimiz gibi tamamen Eylem Tok'un savunmasına ve Türkiye'de yargılanıp yargılanmayacağı yönündeki iadesiyle ilgili bir duruşmaydı. Ben notlarımdan yine e, gün içinde bazı sosyal medya hesaplarımdan paylaşmışım ama genel bir toplama olarak yine size bahsedeceğim. Duruşma saat on birde başlayacaktı. Fakat Eylem Tok'un avukatı gecikti. Durumu, e, duruşma o yüzden de tam saatinde başlamadı. Hatta mahkeme başkanı duruşmaya geldiğinde Eylem Tok'u içeri almadı. Önce e, avukatının gelmesi gerektiğini, avukatsız bir şekilde duruşmaya başlayamayacaklarını bizlerin bulunmuş olduğu izleyicilere anlattı, bunları söyledi. Sonrasında duruşmaya baktığımızda saat on bir onda avukatın gelmesiyle e, başladı. Hemen Eylem Tok çağrıldı. Eylem Tok'un girmiş olduğu e, kapıyı isterseniz size söyleyeyim. Duruşma salonu aslında bizdeki gibi duruşma salonları diyebiliriz. Ama sol tarafta, hani hakimin bulunmuş olduğu sol tarafta bir kapı var. Sağ tarafta e, bir başka kapı var. Sol taraftan hakim e, geldi ve yerine oturdu dediğimiz gibi. Hani sonrasında da Eylem Tok'un gelmesini istediğinde de Eylem Tok sağ taraftaki alandan Orada nezarethane bulunuyor. İçeri alındı. Eylem Tok geldiğinde üstünde turuncu renkli cezaevi elbisesi vardı ve o turuncu renkli elbisesinin üstünde de yine bir e, tutuklu olduğunu yazan e, bir sweatshirt vardı. Onların tamam cezaevinden verilmişti. Ayağına baktığımız zaman da, da yine ayağında keten bir e, ayakkabı vardı. O da yine cezaevinden kendisine verilmiş olan kıyafetler olduğunu e, belirtelim. Eylem Tok bizim daha önceki gördüğümüz karelerden bu kez farklıydı. Saçlarını kısa kestirmişti ve tanımamak için de tamamen sarıya boyatmış bir Eylem Tok vardı. Eylem Tok kapı açılıp içeri girdiğinde, benim bulunduğum tarafa doğru yürümeye başladığında Eylem Tok'un tedirginliğini gözlerinden anlayabiliyorduk. Sürekli gözleri sağ solu hızlı bir şekilde tarıyordu ve tanıdık bir yüz belki arıyordu ya da ön tarafında hemen ben vardım. Benimle göz göze gelmemeye çalıştığını da söyleyebilirim ki en son oturacağı zaman göz göze geldi ve sonrası hiçbir şey hani e, söylemeden de e, kelepçesinin açılmasıyla birlikte yerine oturdu. Duruşma başladı ama Eylem Tok o esnada duruşmayı tam duyamadığını, özellikle tercümanın sesini duyamadığını belirtti. Ve sonrasında da o teknik arıza hemen giderildikten sonra duruşma başladı. Duruşma başladığında Eylem Tok'a çok bir soru sorulmadı. Daha çok avukatların konuştuğu bir duruşmaydı. Eylem Tok'un tam ön tarafında Adalet Bakanlığı, ama bizim Adalet Bakanlığımız değil, hemen altını çizerim. Amerikan devletine bağlı Adalet Bakanlığı'ndan bir temsilci vardı, bir avukat vardı. Onun bulunmasının sebebi de Türkiye'yi temsil etmesiydi. Çünkü Türkiye'deki e, hani Türk Adalet Bakanlığı yetkilileri evrakları yine buradaki muadillerine göndermiş. O evraklar çerçevesinde savunmalar e, ya da e, talepler iletiliyordu. O yüzden de e, ön tarafta bulunan önce e, avukat söz aldı. Devlete, Adalet Bakanlığı'na bağlı avukat söz aldı. Eylem e, Tok'un e, bu anlamda e, Türkiye'de suçlu olarak arandığını e, belirtti, mahkemeye söyledi ve sonrasında da kamunun atamış olduğu avukat devreye girdi. Kamu avukatı yapmış olduğu görüşmelerde özellikle mahkeme başkanına bir taleplerin olduğunu söyledi. O talep de Türkiye'deki cezanın yaklaşık bu yargılama olsaydı bir yıl gibi bir hapis cezası alacağını, fakat Türkiye'nin dışında Amerika'daki bu cezanın karşısına bakıldığında daha ağır bir ceza olduğu belirtildi. O yüzden de Amerika'nın bu duruşmaya bakamayacağını ve duruşmayı düşürmesi gerektiğini söyledi. Fakat mahkeme başkanı bu talebi yerinde bulmadı, uygun bulmadı ve duruşmayı da devam edeceklerini ve tutuklu yargılanması gerektiğini belirtti. Tabii yine mahkeme başkanı orada eksikliklerden bahsedildi. Bazı evrakların gelmesi gerektiği, Türkiye hükümetinin göndermesi gereken evrakların olduğunu, o evrakların bir an önce gelmesi gerektiğini belirtti. Ki o geldikten sonra da ona göre e, duruşmasının e, nasıl seyredileceğini, yargılamanın burada mı olacağı, yoksa e, tutuksuz yargılanıp yargılanmayacakları ya da E, serbest mi bırakılacaklar? Bunların bütün hepsinin olabilmesi için Türkiye'deki evrakların tamamen gelmesi gerektiğini belirttiler. Tabii buna mahkeme başkanı şöyle bir şey de söyledi. Normal koşullarda bu tarz duruşmaların on dört günde tamamlanması gerekiyor ya, e, diye belirtti. Ama kendisinin bunu daha kısa süre içerisinde bitirmek istediğini yineledi. O yüzden de duruşmayı, Eylem Tok'un duruşmasını önümüzdeki hafta Perşembe gününe erteledi. Perşembe günü sabah dokuzda duruşmanın yapılacağını bizlere ve oradaki duruşma salonundaki bütün herkese söylemiş oldu. Tabii mahkeme başkanı e, duruşma salonundan çıktıktan sonra Eylem Tok bir sürü avukatıyla e, kulağına eğilerek bir şeyler o esnada söyledi. Biz de tam arkasında böyle bekliyorduk ki e, konuşması bitince oradaki görevliler, yani U S Marshal yazan e, cezaevi görevlileri hemen Eylem Tok'a kelepçesini taktı. O esnada ben de bilindiği gibi Özer Hacı bana e, havalimanında beni uğurlamaya geldiğinde bir gün bile cezaevinde kalmak istemiyordu. Şimdi üç gün cezaevinde, oğlu da üç gün e, cezaevinde. Şimdi nasıllar diye soruyordu ve yine aynı şekilde de yine bildiğiniz gibi e, Pervin Acı'nın da söylediği o bir kare vardı. New York sokaklarında gördüğüm e, bir kare vardı diyordu. O kare gözümün önünden hiç gitmiyor ve o kare onların nasıl mutlu olduğunu, kahkahalar attığını gösteriyor diyordu. Şimdi önce o kareden bahsedeyim. New York'taki gördüğümüz kare ile Eylem Tok'un arasındaki gördüğüm, duruşma salonundaki gördüğüm Eylem Tok arasında dünyalar kadar bir fark vardı. O farkta gördüğünde tedirgin olan, ne olacağını bilmeyen, stresli, o stresli olduğunu herkese yansıtan, etrafındaki herkese yansıtan bir Eylem Tok vardı. Hiç gülmedi ki zaten hani mutlu olduğunu ya da güle, gülmüş olduğunu gösterebilecek hiçbir emare yoktu. Aksine baktığımız zaman da çok mutsuz görünen bir Eylem Tok vardı. Çünkü cezaevinde kaldığı e, yerin bildiğimiz kadarıyla daha siyasi tutukların bulunduğu ve yine aynı şekildeki bazı tutuklara da baktığımız zaman e, bazı e, cinayetten yatan kadın tutukların da e, bir arada kaldığı e, yine e, öğrenebildiğimiz bilgiler arasında olduğunu belirtebiliriz. Hani hemen bunu da bir anekdot açarak. Şimdi tam böyle az önce dediğim gibi eline kelepçe takılıp gideceği esnada işte ben Özer Hoca'nın o sorusunu sordum. Ona da e, dediğim işte bir gün bile cezaevinde kalmak istemiyordunuz. Şimdi üç gün cezaevindesiniz e, diye bir soru sordum. Ben bu soru sorunca yanımda başka bir Türk vardı. Kendisi Boston'da yaşayan ve tamamen bu duruşmayı takip etmek üzere gelmiş olan bir Türk vardı. O da katil annesi olmak nasıl bir his diye orada e, Eylem Tok'a yönelik bir söz sarf etti. Eylem Tok sadece e, Allahu Ekber diyerek e, yanındaki görevlilerle birlikte cezaevi alanına doğru o girmiş olduğu kapıya e, girdi ve sonrasında da cezaevi aracına bindirilerek yine kalmış olduğu e, tutuk evine, kadın tutuk evine gönderildiğini belirtelim. Tabii Duruşma öğle arası verilmişti. Öğle arasından sonra saat on üç otuzda diğer duruşma başladı. Az önce de bahsettiğim gibi o diğer duruşmada Timur Cihantimur'un duruşmasıydı. Şimdi aynı manzaraydı. Aynı kapıdan geldiler fakat kıyafet farklıydı. Bej bir kıyafet vardı. Timur Cihantimur'un üzerinde yine keten bir ayakkabı vardı. Bulunduğu cezaevi ama çocuk cezaevi. Burada çocuk cezaevi rehabilitasyon merkezi olarak geçtiğini altını çizebiliriz. Yani rehabilitasyon merkezine kaldığı belirtildi. Tabii burada şunu da belirtmek istiyorum. Bulunmuş olduğu rehabilitasyon merkezinin koşullarının kötü olduğu belirtildi avukatları tarafından. Bunu birazdan size anlatacağım. Ama Timur Cihantimur da geldiğinde çok tedirgindi. O tedirginliğin yüzünde e, görüyorsun ve şunu da söyleyebilirim. E, Oğuz Murat Acı'nın hayatına sebep olan kazadan sonra firar eden e, katil zanlısı e, Timur Cihantimur korkmuş bir gözlerle duruşma salonundaydı ve akıbetini bekliyordu. Ne olacağını bekliyordu ve muhtemelen de bir korkusu vardı. O korku az önce söylediğim gibi bulunduğu rehabilitasyon merkezinden de kaynaklanacaktır. Onu birazdan anlatacağım hani ayrıntılarıyla size. O korku dolu bakışlarla yerine oturdu. Sürekli arkasına bakıyordu. Belki babasını arıyordu ama babasının gelme ihtimali yoktu. Çünkü bilindiği gibi yurt dışı çıkış yasağı hakkında bulunuyor. Babası o yüzden de Amerika'ya gelemiyordu. Ama bir yakınları da yoktu. Fakat Eylem Tok'un e, duruşmasından farklı olarak Timur Cihantimur iki avukat savunuyordu. Bunlar kamunun avukatları değildi. Bunu şunun için altını çiziyorum. Muhtemelen aile fertleri tarafından tutulmuş olan bir özel avukattı ve yine e, duruşma başladı. Duruşma yine eksik evraklardan bahsedildi. O eksik evrakların ilk duruşmada olduğu gibi giderilmesinden bahsedildi ve sonrasında Timur Cihantimur'un avukatı söz aldı. İşte önemli dediğimiz yer burası. E, müvekkilinin cezaevinde zor koşullar altında olduğunu, bazı e, olaylara maruz kaldığını, kötü muameleye maruz kaldığını ve kendilerine e, sabah böyle hani temizlik yapıldığını, yerlerin temizletildiğini, tuvaletlerin temizletildiği ve bununla birlikte başka kötü muamelelerin daha yapıldığını, o yüzden tahliye edilmesini, tahliye edilmiyorsa da bu süreç içerisinde daha güvenli, daha korunaklı, koşulları daha iyi olan bir yere nakledilmesini istedi. Fakat mahkeme başkanı bu talepleri yerinde e, görmedi. Connecticut'ta bulunan daha önceki kaldığı yere gönderilmesini sadece yapabilecekleri duruşmayı erken bir saate e, çekebileceklerini, tarihe çekebilecekleri belirtildi. O yüzden annesi gibi önümüzdeki hafta değil de bu perşembe günü, yani ayın yirmisinde duruşmanın saat on beş otuzda görülmesine karar verildi ve bu taleplerden sonra da yine dediğimiz gibi e, Sanığın avukatı tekrar hani bir söz, söz istedi ve bu sözde de müvekkilinin Amerikan vatandaşı olduğunu, eğitiminden geri kaldığını ve bu e, Timur Cihantimur'un eğitim hayatına devam etmesi gerektiğini, bunu göz önünde bulundurarak yine tahliyesini talep etti. Ama mahkeme başkanı bütün taleplerin hepsini evraklar tamamlandıktan sonra Perşembe günkü duruşmadan sonra görüleceğini söyledi. Ve sonrasında da duruşmayı erteledi. Şimdi ilk duruşma arasındaki bir fark, biz Eylem Tok'a yönelik e, sözler sarf ettiğimizden bir sözlü de olsa temas olduğundan bu kez e, bu, baktığımız zaman duruşma salonunda tedbir alınmıştı. Bizim önümüzde de iki e, adliye personeli vardı. Onların üzerinde de U S Marshal yazıyordu. Tam duruşma bitip artık e, hakim kalktığında, odasına doğru geçtiğinde daha Timur Cihantimur kalkmadan, yerinden gitmeden, ki ona belki de biz de soru soracaktık. Hani aynen Eylem Tok'ta olduğu gibi, ama bu gerçekleşmedi. Önce bu kez bizi çıkarttılar. Hızlı bir şekilde duruşma salonundan bizleri çıkarttılar. Sonrasında Timur Cihantimur'u çıkartarak yine kaldığı rehabilitasyon merkezine gönderildiğini öğrendik diyebiliriz ki az önce zaten araç da çıktı gitti ama aracı hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Burada takip etmek de yasak. Onu da belirtelim. E, o yasaklar çerçevesinde de buradaki yayınımızı da sonlandırmış olalım. Hepinize iyi günler diyorum. Hoşça kalın.